Tünel var.
Basıyor böyle basıyor.
OG de var.
Aman kodum çocukları.
Oğlum adamı görmüyor.
Resliyor. Abla gelecekler.
Girince söyle.
Geçiyor. Bırak geçsin. Bırak geçsin. Bırak geçsin. Bırak geçsin. Bana gelecektin abla.
Ha, iki tane görmedim. Ya benim mouse'un pili bitiyor, ne yapacağım bilmiyorum.
Reslemeyecek. Vurmayacak. Bence adam laga vurdu ya. Buk muk yok ama bilmiyorum.
Ben sanmıyorum.
Adam tünelden vurdu çünkü.
Bozan adam vurur. Beni de şeyden vurdu.
Ya onu da yap.
Farenin içinde öldüm be Sercan be. Yapma Allah aşkına. Tünelden nasıl vuracak beni?
Sercan adam beni hiç ortada yokken kaç kere vurdu.
Anladım abi. Doğrudur.
At at orası. Ya al annesiz köpek al. Bizim fare bak.
Fareden çıktı vurdu beni ya.
Resle.
Bastırma. Reslenmiyor amına koyayım ya. Şaka gibi.
Çekil. Çekil.
Tünel 2 vurdum. 2'ye 1. Nereye bana gel bir kişi.
6 res. Al işte oyun attı.
Abla gel.
Oyun attı ya.
Vurursun zıpla ya.
Helal. <clears throat>
Ben pil değiştireceğim bulabilirsem.
Onlardan biri düştü. Rushlayayım.
Tamam hızlı olamaz.
Çabuk basın alın şunu.
Direkt rushlayayım. Ready salıyorum abi. Açıklanması için.
Ya ne oldu?
İyi de giremez ki zaten. Niye rushlıyoruz ki abi?
2-1. Şifre verir mi ama sorsana be.
5'e 3 başlamayı. 5'e 3 başlamaz ki abi.
OG taktı adam onu şey yapmaz ki ya. 2'ye 1 başlayabiliyor ama adam...
Sen anladın değil mi? Hayır abi. Biz 3 kişiyiz yani. Yasin düştü ya.
Ya adam giremez anladım.
Takım olarak abi ya.
Gerek yok aslında. Çok güzel.
Biri açıkta düştü. Biri tünel girişinde düştü.
Çok güzel. Play bombalayayım.
Tünel boş.
Aha 3 kaldı. Bas bas. Baside reslemeye çalışabilirler.
Orada orada orada.
Nice.
Girdi ya.
<laughs> Bizde bak.
Sağa geçti.
Uf, öldüm. Basıyor yavaştan.
Basıyor basıyor.
Tünel girdi. 3 girdi. 2 girdi tünel. 2 girdi. Fare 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 fare. OG fare de. Bizim fare.
Ben arkadaş sana güvenmiştim ya.
Aptal ya. Direkt vurdum.
Basa kalalım.
Yok be abla alırız ya. Da ilk biz düşmüyor.
Oyun kaç kaç?
Çıkıyor kanka.
Tamam, takım değişti. Karşı takımda OG yoktur inşallah.
Ha inşallah ya. Ya o game mal zaten kanka da.
Rahat vurursun.
Atayım mı Legend Royale? Alo.
Yok dur bir dakika. Bombayı siz atmadınız değil mi lan bana?
Çok güzel.
Düştüm ya.
Aa bizim şey var.
Geliyor. Helal.
Hadi bakayım. Bir hile mi de şimdi? Abla de ablam.
Aa ben nereden ölüyorum ya? Beni kaldırmayabilir.
Nerede olduğunu söylesen bana.
Kaldırmayacak beni. Göremiyorum ki.
Bekle abi.
Ben de göremiyorum.
Sağda var bir.
Oo kule bugu yapıyor galiba.
Kule altı sağda var.
Deme.
Yo ben ölüyorum canım.
Ve tünel girdi. Tünel girdi.
Ya.
Oğlum benim canım görmüyorum ben bu adamı.
Ben de görmüyorum.
Çok da olabilir abi. Ah ah.
Basa kalalım işte ya.
Abla dörtler mallık yaparlar mı? Gelirler mi? İyi bekleyen mi istiyorsanız fark etmez bana da. Ya hissiz köpek ya.
Kim yaptı da kalalım bence. Adam orada kule bugün her ne halt yapıyorsa. Bizim farede.
Allah ben bakayım. Sen gel.
Bak.
Buydu lan. Yok lan bu değildi. Tünele girdi biri.
Tamam.
Geliyor.
Ben gideyim kule girişinde bekleyeyim mi bizi?
Geç geç abla geç.
Kapıda.
Biri beni restlesin kulede.
Rese git, rese git, rese git.
Koru.
Sercan'a gidip res atabilirsin, açıkta öldü adam.
Hadi be helal. Bekle, info alacağım, bekle. Abi arkanda abla, arkanda abla, arkanda, hayır. Abi tünel tünel. Reaper var.
Nerede Viper var ama. Yaklaşma çok. Zıpla.
Ya Sercan sen çok geride kalıyorsun. Birazcık şeyde kalsana. Kulede kal.
Abi bası yapalım. Ben abla ondan durdum ben.
Sen 3'e 4'e 3 bası yapamazsın ki, öyle bir mantığın yok.
Yoksa tüneldeyim. Abla kalınca ben de durdum yanına.
Lan manyak mısınız?
Tüneldeyim ben.
4'e 3 bası kalınır mı?
O zaman kule bugünden seni harcasın yine. Vursun. Görmüyorum nereden vurduğunu.
Vursun. Ah, kuleyi bombalayın.
Helal abi.
Sen kule girişinde ölüyorsun ya. Biraz geride öl. Resleyeceğim maçı da beni kule bugundan vuramaz. Ben çıkarım kuleye.
Tamam ben tüneldeyim.
Kuledeyken beni vuramıyor diye tahmin ediyorum çünkü vuramıyordu. Biri kuleye çıktı.
Fişlerse şaşırmam diyecektim. Fişledi. Ah ah ah. Ah ama oyunu da sizin gibi şerefsizler ya. Kanı bozuk köpekler ya. Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim.